Yüz yıl oldu, söndüremedi hiçbir güç o bir çift mavi gözün aydınlığını yurdumda. Hiç eksilmedi o bir çift mavi gözün bereketi havasında suyunda. Onun gücüydü dizlerimizdeki derman yüz yıldır düştüğümüz her belada. Kurşun yağmurunda gökkuşağıydı. Rengarenk onurlu bir gülümseme oldu hep sırtımızdan bile vurulduğumuzda. En çok da gençliğe saldırdılar. Mehmet'e bile kara çaldılar. Emanete ihanete acizce sarıldılar. Her seferinde yanıldılar. Çünkü kulağımıza Mustafa Kemal ismi üflendi doğduğumuzda. Saldırdıkça güçlendi genç bilekler. Bayrağın yüz yıldır yıkılmayan direği bir çınar oldu. Kimi semaya uzandı, kimi toprağın altında. Kara çaldıkça daha belirgin göründü o bir çift mavi göz Mehmet'in alnının akında. Ve bugün o bir çift mavi göz şanlı tarihi kanla yazılmış bir milleti barışın umudu yaptı bu cihanda.